Değerli arkadaşlar, bu bölümde, bu videoda Tanzimat, Servetifünun ve Milli Edebiyat dönemi hikayesini karşılaştıracağız. Karşılaştırma yaparken belirli ölçütler üzerinden hareketle cümlelerimizi kuracağız, özelliklerimizi yazacağız. Birlikte başlayalım. Birinci karşılaştırma ölçütümüz dönem ve yıllarla alakalı olacak. Biliyorsunuz Tanzimat dönemi iki ana döneme ayrılıyordu. Kaynaklarda tabii ki anlatılırken Tanzimat dönemi şeklinde genel özellikler verilmiş olabilir ama sanat anlayışları, dünya görüşleri, sanata ve sanatçıya bakış açısı, topluma bakış açısı açısından iki farklı dönem göreceğiz Tanzimat Edebiyatı'nda. Ben de bu yüzden burada Tanzimat bir ve iki diye özellikle ayırdım. Evet, gelelim dönem ve yıllarına arkadaşlar. Tanzimat birinci dönem altmışta başlayıp bin sekiz yüz altmışta başlayıp bin sekiz yüz yetmiş altıya kadar sürüyor. Tanzimat ikinci dönem bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz doksan altıya kadar. Toplamda Tanzimat Edebiyatı otuz altı yıl sürüyor. bin sekiz yüz altmıştan bin sekiz yüz doksan altıya kadar. Devamında Servetifünun bin sekiz yüz doksan altıda başlayıp bin dokuz yüz bire kadar sürüyor. Toplamda beş yıllık bir edebiyat. Milli Edebiyat ise bin dokuz yüz on birde başlayıp bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet Edebiyatı'na kadar, Cumhuriyet'in ilanına kadar devam ediyor. Bu arada bir süre var arkadaşlar. Servetifünun'dan sonra Fecraat Edebiyatı geliyor. Bu dönemde hikaye türünde ve roman türünde fazla eser verilmediği için onu da buraya yazmadık. Zaten burada da söylemiştik. Tanzimat, Servetifünun ve Milli Edebiyat dönemi hikayesini karşılaştırıyoruz. İlk ölçütümüz yıllar ve dönemle alakalıydı. İkinci ölçütümüz teknikle alakalı arkadaşlar. Tanzimat birinci dönemde teknik kusurlu, çünkü ilk defa hikaye ve romanla karşılaşıyor bu dönemdeki sanatçılar. Hatta romanı çeviri, çeviri yoluyla edebiyatımıza kazandırıyoruz. Hikayede yerli hikayemiz Letaifi Rivayet. İlk olması nedeniyle tabii ki tekniksel açıdan kusurlar var. Meddahlık geleneğinin de etkisi nedeniyle kusurlar var. Tanzimat ikinci dönemde ise birinci dönem oranla daha kaliteli eserler verilmiş. Artık tecrübe kazandık çünkü ilk değil, tekniksel açıdan biraz daha iyiyiz. Hatta bu dönemde batılı anlamda ilk hikayemiz Küçük Şeyler yazılmış Sami Paşazade Sezai tarafından. Servetifünun edebiyatında teknik arkadaşlar Tanzimat dönemine oranla daha da gelişmiş. Batılı anlamda böyle ilk kaliteli hikayeler bu dönemde yazılmıştır diyebiliriz. Batılı anlamda ilk kaliteli romanlarda bu dönemde Halit Ziya tarafından yazılmıştı. Hatırlayalım, o da olay çevresinde gelişen bir metin türü. Dolayısıyla onun da etkisi vardır. Milli Edebiyat döneminde ise bu tamamıyla Tanzimat birinci, ikinci ve Servetifünun döneminden daha kaliteli eserler yazılmış. Yani Cumhuriyet dönemine geldikçe hikayede olan kalitemiz de olgunluğumuz da artmış. Tekniksel açıdan en başarılı dönem bu üçü içerisinde Milli Edebiyat dönemi olmuş.
Temalara gelelim. Genellikle hangi konu türleri işlenmiş? Tanzimat birinci dönemde genellikle toplumsal konular, ikinci dönemde bireysel konular, Servetifünun'da bireysel konular, Milli Edebiyat ise toplumsal konular işlenmiş. Geçelim diğer ölçütümüz arkadaşlar. Ee, bazı konu ve tema örnekleri verdim burada ölçüt olsun diye. Şimdi Tanzimat birinci dönemde toplumsal konular işlenmişti. Konularımızda yanlış batılılaşma, görücü usulüyle evlenme, tarih, kölelik, cariyelik gibi konular var. Tanzimat ikinci dönemde ise bireysel konular işlenmişti. Aşk, yanlış batılılaşma, köy yaşamı ve bireyin psikolojisi var. Servetifünun ise yine bireysel konular işlenmişti. İstibdat döneminin etkisi vardı. Unutmayalım bu istibdat dönemini. Bu yüzden aşk, yalnızlık, hakikatten kaçış, hayal hakikat çatışması, karamsarlık, bunalım gibi konular işleniyor. Milli Edebiyat döneminde ise milli mücadele edebiyatıydı aynı zamanda, hatırlayın, milli mücadele yıllarını kapsıyordu. Kurtuluş Savaşı dönemini kapsıyordu. Bu dönemde hangi konular, hangi temalar işlenmiş? Milli mücadele, halkın durumu, milli mücadelede halkın durumu, savaş, savaş sonrası Anadolu'nun durumu, aydın köylü çatışması, kuşak çatışması ve Türkçülük, yanlış batılılaşma, yoksulluk, cehalet, gerilik gibi temalar, konular işlenmiş milli edebiyat'ta. Geçelim diğer bir ölçütümüze. Dil açısından inceleyelim bunu arkadaşlar, bu artık dönemleri dil anlayışı açısından nasıl? Tanzimat birinci dönemde açık yalın halk dili. Tabi burada açık yalın derken arkadaşlar divan edebiyatıyla karşılaştırıyoruz. Yani atıyorum Servetifünun'la ya da Milli Edebiyat'la karşılaştırmıyoruz. Bir önceki döneme göre söyleyeceğiz bunu. Divan edebiyatının nesir diline oranla gayet açık, yalın bir dil kullanılmıştır. Yoksa yine Arapça ve Farsça kelimeler vardır. E, cümleler e, geleneğinde etkisiyle bu Arap ve Fars geleneği devam etmekte. Tanzimat ikinci dönemde ise birinci döneme daha oranla daha ağır ve kapalı bir dil kullanılmış. Çünkü birinci dönemde sanat toplum içindir anlayışı vardı. İkinci dönemde ise sanat sanat içindir anlayışı vardı. Bu eserlere yansımış Arapça ve Farsça kelimeler eserlerde sıklıkla karşımıza çıkar. Yine Servetifünun edebiyatı sanat sanat içindir anlayışına hakimdi arkadaşlar, hatırlayalım. Burada Tanzimat dönemine oranla gerçekten eserler çok ağır şekilde kaleme alınmış. Arapça, Farsça kelimelerle örülü, süslü, sanatlı bir dil kullanılmış. Hatta bazı sanatçılar yıllar geçtikten sonra eserlerini de sadeleştirmiş, tekrar yazmışlar sadeleştirerek. Bunu unutmayalım. Milli Edebiyat ise açık yalın bir dille yazmışlar e, hikayelerini. Çünkü Yeni Lisan adlı bir makalede dil görüşlerini savunmuşlardı, ortaya koymuşlardı. Konuşma diliyle yazı dili arasındaki uçurumu kaldırmak, konuşma dilini hikaye ve romanlara yansıtmak amacında, amacındaydılar. Arapça ve Farsçanın etkisini azaltmak, Türkçe kullanmak gibi bir amaçları vardı. Bu da hikayeye yansımış. Anadolu insanının kendi yöresel diliyle konuşturulmuş hikayelerde yalın, açık, sade bir dil kullanılmış. Geçelim akıma. Akım açısından karşılaştıralım arkadaşlar bu edebiyatları.
Tanzimat birinci dönemde romantizm akımı etkili. Namık Kemal ve Ahmet Mithat Efendi. Tanzimat ikinci dönemde realizm ve naturalizm, Servetifünun Edebiyatı'nda realizm ve naturalizm, Milli Edebiyat'ta realizm ve naturalizm akımları etkili. Yani bu dönemde Tanzimat ikiden sonra artık gerçekçi ve doğalcı romanlar yazılmıştır diyebiliriz. Akımlar açısından bu şekilde karşılaştırdık. Geçelim sanat anlayışları nasıl? Tanzimat birinci dönemde sanat toplum içindir anlayışı hakim iken ikinci dönemde sanat sanat içindir anlayışı var. Bu yüzden işte Tanzimat Edebiyatı'nı iki farklı kolda buraya yazdım. Servetifünun Edebiyatı'nda sanat sanat içindir. Milli Edebiyat'ta yine sanat sanat içindir anlayışı hakim. Peki yazarlar eserlere nasıl müdahale ediyorlar? Yani kullandıkları dil ve üslup nasıl? Buna bir bakalım. Tanzimat birinci dönemde romantizm etkisiyle var. Yani yazarlar kişiliğini gizlemezler ve eserlere müdahale ederek olayın akışını kesip bilgiler verirler, ahlaki ders vermeyi amaçlarlar. Özellikle Ahmet Mithat Efendi bunu çok yapar. Tanzimat ikinci dönemde ise böyle bir etki yok. Çünkü realizm etkisiyle yazılmışlar ve realizmde yazarın esere müdahalesi istenmez. Bu görüşü savunan kişiler, yazarlar eserlerinde kişiliğini gizlerler. Yine Servet-i Fünun'da da realizm etkisiyle yazar kişiliğini gizliyor. Milli Edebiyat'ta ise realizm etkisiyle yazar kişiliğini gizler. Ancak bazı romanlarda, hikayelerde e, kusurlar karşımıza çıkıyor. Yani hikayelerde ve romanlarda yazarların esere müdahale etmesiyle karşılaşabiliriz. Geçelim başka bir ölçüte arkadaşlar. Temsilcilerimiz kimler bu dönem edebiyatlarda? Tanzimat birinci dönemde Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Ebubekir Hazım Tepayran, ikinci dönemde Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai, Nabizade Nazım. Ebubekir Tepayran'ı ikinci dönemi de yazabilirsiniz. Fark etmez sınıflandırma açısından. Servetifünun Edebiyatı'nda Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit Yalçın, Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Milli Edebiyat döneminde Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Aka Gündüz ve Reşat Nuri Güntekin karşımıza çıkmakta. Bu sanatçıların arkadaşlar bu tablo önemli aslında. Bazen soru olarak direkt olarak sorulabiliyor. Aşağıdakilerden hangisi Servetifünun Edebiyatı'nda hikaye ve roman türünde bir eser vermiştir veya vermemiştir şeklinde sorularla karşılaşabilirsiniz. Geçelim onuncu ve son ölçütümüze. Burada da dönemler içerisinde görülen önemli ilkleri ve yenilikleri konuşalım. Tanzimat birinci dönemde ilk hikaye denemesi verilmiş. E, neydi? Emin Nihat Müsameretname adlı kitap ilk denemeydi. Yine ilk hikaye bu dönemde verilmiş arkadaşlar. Bunu buradan silelim, fazlalık o. İlk hikaye yine bu dönemde verilmiş. E, Letaif-i Rivayet Ahmet Mithat Efendi'nin eseri. Tanzimat ikinci dönemde ise batılı anlamda ilk hikaye yazılmış. Neydi? Küçük Şeyler. Sami Paşazade Sezai'nin Sami Paşazade Sezai'nin yazdığı Küçük Şeyler adlı kitap.
Servetifünun edebiyatında ise hikaye kuramı karşımıza çıkıyor. Halit Ziya Uşaklıgil'in yazdığı bir kitap var, adı Hikaye. Halit Ziya Uşaklıgil Türk Edebiyatı'nda ilk defa hikayenin kurallarıyla, kuramlarıyla alakalı bilgiler vermiş burada. Bu da bir ilk. Milli Edebiyat döneminde ise konuşma diliyle yazılan ilk hikayeler var. Özellikle e, bunu Ömer Seyfettin hikayelerinin tamamını buraya yazabiliriz arkadaşlar. Konuşma diliyle ilk defa yazılan hikayeler bu dönemde var. Tanzimat iki ve Servetifünun'da çok ağır bir dil vardı, hatırlayalım. Tanzimat birinci dönemde ise divan edebiyatının etkisi hala devam ediyordu az da olsa. Dolayısıyla ilk defa konuşma diliyle hikayeler Milli Edebiyat döneminde yazılmış. Yine gerçek anlamda ilk kez Anadolu'yu işleyen hikayeler de bu dönemde verilmiş. Bu madde de bizim için önemli. Ee, burada özellikle Refik Halit Karay'ın yazdığı memleket hikayeleri e, gerçek anlamda Anadolu'yu işleyen, Anadolu insanını, Anadolu köylüsünü, Anadolu'nun durumunu işleyen hikayeler olmuştur. Değerli arkadaşlar, buraya kadar Tanzimat, Servetifünun ve Milli Edebiyat hikayesini belirli ölçütlere göre karşılaştırdık. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz bize destek vermiş olursunuz. Vereceğiniz destekler için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin.